Move Speed adında bir float değişkeni oluşturuyorum. Bu karakterin hızını ayarlamak için. Jump Speed adında float bir değişken oluşturuyorum. Zıplama kuvvetini belirlemek için. Gravity adında float değişken oluşturuyorum. Bu yerçekimin gücünü belirlemek için. Y Velocity adında bir float değişken oluşturuyorum. Bu havadaki hızımızı depolamak için. Kontrol adına karakter kontrol değişkeni oluşturuyorum ve start'a gelip controller'ı get component ile karakter controller'ı getir diyorum. Yani bu script'in olduğu inspector'de karakter control olan komponentin özelliklerini getir diyorum. Update içine gelip bir vektör oluşturuyorum. İsmini direction koyuyorum. Bunu da new vector 3'e eşitliyorum. Vektör 3 x, y ve z ekseni olmak üzere 3 değer alır. Onun içine gelip input get axis diyorum. Bunun içinde horizontal diyorum. Yani klavyeden sağ ve sol oklarını ya da A ve D tuşlarından 0 1 değerlerini alıp x ekseninde hareket etmek için. Y eksenine 0 giriyorum. Z ekseninde input get axis ile içerisine vertical giriyorum. Yukarı ve aşağı ok ya da V ve S tuşlarından 0 ve 1 değerini alıp Z ekseninde hareket etmek için. Controller değişkenini çağırıp move fonksiyonunu çağırıyorum. Fonksiyon içinde direction değişkenini giriyorum. Bu karakterimi hareket ettirmek için. Şimdi yapmamız gereken diğer şeye gelelim. Update bilgisayarın ekran hızına göre değişiyor. Yani bir 60 Hz bilgisayarda saniye 60 kere çalışırken 144 Hz'de 144 defa çalışır. Bunun için control move içindeki direction kısmına time.delta time ile çarpıyorum. Bu her bilgisayarda aynı kere çalışması için. Şimdi karakterim çok yavaş hareket edecek. Bunun için velocity adında vektör 3 oluşturuyorum. Bunu direction çarpı move speed'e eşitliyorum. Move speed ile çarparak girdiğimiz değere göre hızlı olacak. Oluşturduğumuz velocity değişkenini move içine gelip direction'ın yerine yazıyorum. Şimdi ise karakterimin zıplamasına gelelim. Update içine gelip if yazıyorum ve koşul olarak controller nokta is grounded diyorum. Bu karakterim yere değiyor mu onu kontrol etmek için. Eğer yerde ise bir if daha ekliyorum. Onu da input get button down diyorum ve içine jump yazıyorum. Bu klavyeden space tuşuna basıyor mu onu kontrol etmek için. Oluşturduğum y velocity'sini jump speed'e eşitliyorum. Yukarıda oluşturduğum if koşulunu else diyorum. Yani karakter yere değmiyor ise y velocity'sini de gravity'ye eşitliyorum. Sonra aşağı gelip önceden oluşturduğum velocity'yi çağırıp nokta y diyorum ve bunu y velocity'ye eşitliyorum. Şimdi kayıt edip oyuna dönüyorum.